Ee, Sedat Peker dün akşam itibarıyla bir takım tweetler paylaştı tekrar. bir Ekim'le ilgili e, bazı ifadeleri var. Tabii o hakaret içeren cümlelerden ben hoşlanmıyorum biliyorsunuz. Okumuyorum da. E, üslubuma da uygun değil. Timur'un da üslubuna uygun değil. E, bizim sevdiğimiz bir tarz değil. Biz gazetecilik yapıyoruz. E, şimdi bir Ekim meclis açılışında sana güzel bir hediye vereceğim diyerek İçişleri Bakanı'nı hedef alıyor. Ama başka isimler de var o tweet serisinde. E, şimdi o tweet serisinde Sayın İçişleri Bakanı'nın dışında da hedef alınan başka isimler var. Şimdi onlara bakacağım hemen hızlıca. E, hepsini aklımda tutamıyorum. Siz de tutamıyorsunuz. Ha, evet. E, şuradan açalım.
Ömer Faruk Ataş.
Ha, kim o?
Ömer Faruk Ataş e, polis, bir polis müdürü. E, uzun süre İstanbul'da istihbaratta görev yaptı. Daha sonra bu Mustafa Çalışkan, biliyorsunuz asıl hikaye şu, yani e, Mustafa Çalışkan'a hep şey derler, İstanbul, bu önceki İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan da Süleyman, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun e, Yıldız'ın hiç barışmadığı, aralarında sürekli bir gerilim olduğu iddia edilirdi. E, Mustafa Çalışkan'ın işte Berat Albayrak'a yakın bir isim olduğu söylenirdi. E, Mustafa Çalışkan da açıkçası böyle e, Süleyman Soylu'ya karşı da açıklamalar yaptı. Öyle e, çok e, geri durmadı. Hatta Silivri Emniyet Müdürü'nün e, hayatını kaybetmesi, yani intiharı olayı ile ilgili e, bundan yıllar önce o olaydan sonra Cumhuriyet Gazetesi'ne yaptığı açıklamada Ahmet Şık yapmıştı o açıklamayı. Ben bu olayda tarafım demişti. Yani Mustafa Çalışkan'ın Çalışkan intihar eden Emniyet Müdürü'nün Hakan Çalışkan'ın e, Süleyman Soylu'nun baskısıyla intihar ettiği iddialarını bir şekilde dolaylı olarak doğrulamıştı, kendi aralarında bir gerilim olduğunu belirterek. Aynı zamanda şu açıklamayı da yapmıştı bütün bu Sedat Peker ifşalarından sonra, e, hadi beni yargılayabiliyorsan yargıla diyen bir e, çıkış yapmıştı. Yani beni, beni o zaman beni görevden alın gibi bir çıkış yapmıştı daha doğrusu. Yargılayabilirsen yargıla değil ama yani kendi hakkında bir şeyde bu tasarrufta bulunacaklarsa hadi yapın demişti. Şöyle bir gerçek var. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Çalışkan ama iki tane iki kişi böyle inanılmaz gergin duruyor. Şimdi Mustafa Çalışkan o bu tweet serisinde ismi geçen Ömer Faruk Ataş'ı İstanbul İstihbarat'ta görevliyken başka bir bölgeye gönderiyor. Ee, bir süre o bölgede görev yapıyor ama hemen İstanbul'a geri dönüyor Ömer Faruk Ataş. Ee, bunun da Süleyman Soylu ile yakın ilişkilerinden kaynaklandığı öne sürülmüştü. E şimdi e, Mustafa Çalışkan görevden alındı. Zafer Aktaş, e, Süleyman Soylu'ya yakın olduğu iddia edilen bir emniyet müdürü görevde. E, ve Ömer Ömer Faruk Ataş da e, istihbarattan sorumlu e, İstanbul Emniyet Müdürü oldu. E, şöyle şey var, yani bataklık operasyonunu e, yapan ekibin başında olduğu söyleniyor. Bataklık operasyonu işte Necdet Taş ve e, Çetin Gören'e yönelik operasyondu. O bataklık operasyonunun mimarlarından olduğu söyleniyor. E, eski bir istihbaratçı, yani e, parlak bir istihbaratçı olduğu kimi çevreler tarafından anlatılıyor. E, onun ismini anıyor e, Sedat Peker.
Ve onu, ha, evet.
Okuyalım şimdi. Pardon, okuyalım şimdi o üç tweet'i. Birinci tweet'i de ekrana getireyim ama ben kendime göre okuyayım. İçişleri Bakanı Habertürk programına katılıp Kolombiya'dan İzmir Limanı'na gelirken yakalanan dört ton dokuz yüz kilogram kokainin yakalanmasıyla ilgili Covid'den dolayı uçuşlar kapalıydı. Bu yüzden polis yollayamadık demesinin üzerinden tam on beş hafta geçti, hala ses yok. Mersin Limanı'nda ve Körfez'deki limanlarda tonlarca kokain yakalandı. Bu kokainler kimin? Timur, kimin hakikaten?
Ya şimdi bir kısmının alıcı firmasını biliyoruz. Ama burada en önemli tabii dikkat çektiği nokta bizim dilimizde tüy biten konuyu tekrar gündeme getirmiş olması. Ben de kendime öyle bir misyon biçtim Özlem. Yani misyonlardan bir tane.
Her yayın kokain.
Evet, ben evet, hayatımın sonuna kadar açıklamadıkları sürece ben soracağım. Yani ya bu Kolombiya'dan Türkiye, burada İzmir yazmış, yanlış aslında. İzmir limanına değil Mersin limanına geliyor. Bu dört nokta dokuz ton kokaini Türkiye'deki alıcısı kimdi? Kolombiya'dan göndericisi kim? Ne Kolombiya'dan bilgi alabiliyoruz ne Türkiye'den bilgi alabiliyoruz. Biz bu sorunun yanıtını alsak gerçekten <clears throat> çok çok önemli olacak Türkiye için. Yani böylece Türkiye'nin bir kokain rotasına dönüştürülmesi olayının asıl faillerini, en önemli faillerini öğrenmiş olacağız. Ama gerçekten de bu konuda hala, yani ikinci yıla yaklaşıyorlar, bir buçuk yıl geçti. Bu konuda bize bir tane açıklamayı çok gördüler. Sadece şunu söyledi, zarla zorla o da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bir soruşturma var gibi böyle yarım ağızlı bir şey söyledi ama belli ki soruşturma da yok. Çünkü hiçbir bilgi gelmiyor. Ee, şimdi diğer Mersin'dekilerin bazılarının kimin olduğunu biliyoruz. Örneğin bir nokta üç ton yakalandı e, bir şeyde, bir sevkiyatta. O bir nokta üç tonun e, Öz Şimşekler firmasına ait olduğunu biliyoruz, alıcı firmasının. E, bir sonra yakalanan bir yine otuz kilo var en son gene, onun üç F Mersin diye bir firmaya ait olduğunu biliyoruz. Yani birkaç tane firma biliyoruz ama asıl bu büyük, yani bir nokta üç ton dediğiniz Türkiye için gerçekten çok büyük bir oran. Onu organize edenler kim? Türkiye içinde Türkiye'nin bir kokain rotasına dönüştüren asıl baronlar kim? Ya da baron kim? Çünkü dört nokta dokuz ton bir kokain getirtiyorsa biri Türkiye'ye, bu çok çok fazlası parası olan, çok yani çok güçlü biri olması lazım. Çok çok güçlü biri olması lazım onu getirten kişinin. Ve gerçekten de polis istihbarat, yani milli istihbarat, bunlar iyidir. Yani bu kadar büyük bir malı getirtebilecek bir kişinin o teknik takiplerden, istihbaratlardan kurtulması da mümkün değildir. Yani birileri biliyordur ama biz bilmiyoruz ve bir türlü de öğrenemiyoruz. Ama Mersin'dekiler de gümrük muhafızı yakaladı işte. Hem bir nokta üç tonu yakaladı, daha sonra beş yüz kilo başka işte İzmir'de yakalanan var, beş yüz kırk kilo örneğin şeyde yakalandı, İzmit'te yakalandı. Dilovası'nda beş yüz kırk kilo, büyük bir skandaldı o da. İlk baktıklarında bulamadık, temiz raporu vermişlerdi konteynere. Onun alıcısı kim onu da öğrenemiyoruz. Yani bir garip şey var, yani bir garip açıklamama hali, bilgi vermeme hali var. E bir Mersin limanında işte bazen Büyük yakalamalar olduğunda onların hangi şirketler olduğunu öğrendik. Onlar tutuklananlar var, Özşimşekler'den tutuklananlar var, farklı firmalardan tutuklananlar var. Ee, ve o şeyleri, yani o soruşturmalarında genelde şöyle bir e, zaafı oluyor. Firmalar diyor ki bizim haberimiz yoktu. Bizim malımız içine yüklemişler ve asıl o konteynerden o uyuşturucuyu alacaklar da öğrenilemiyor ve dosyalar e, maalesef e, derinine inin, inmeden kapanmış oluyor.
E, bu arada hatırlatalım, izleyicilerimize duyuralım daha doğrusu. Timur, ben ve Murat Ağırel on üç, on dört, on beş Ekim tarihlerinde Mersin'de olacağız.
<clears throat>
Mersin'in bir etkinliğinde e, medyada basın özgürlüğü meselesini, e, ifade özgürlüğü meselesini konuşacağız. Sonra ben döneceğim, yayınlarım var. Timur'la Murat Mersin dosyasını biraz daha araştırmak üzere birkaç gün daha Mersin'de kalacaklar. Peki sence bir Ekim'de Sedat Peker bu kokainin kime ait olduğunu mu açıklayacak? Ne demek istiyor?
Evet.
Kime oluyor bu tweet'te?
Ya bence orada daha farklı bir şey söylüyor. Yani onu şu konuya ba- bağlıyor. Yani tam böyle kokainle ilgili bir konuya bağlamıyor. Sezgin Baran Korkmaz'la e, bir görüşmeyi anlatıyor aslında. Mübariz'in eski oteli dediği bu Edition Otel e, neresi biliyor musun? H S B şey H S B C.
Eski H S B, e, bomba patlamaya Evet.
Evet, e, e, evet. H S B C'nin patlamasının olduğu.
H
Evet. Yani orada o o Mansimov'undu, o Edition Otel'di orası.
Bunun
Bodrum Yalıkavak satışı sırasında o da Mansimov'un elinden çıkmıştı. Orada diyor Mehmet Ağar ve senin kirli işlerini halleden İstanbul İstihbarat'tan sorumlu müdür yardımcısı Ömer Faruk Ataş'la buluşup neler konuştular? Kesin Yüce Divanlıksın diyor. Yani bu kokainle ilgili olmayabilir. Emin olamadım ben. Direkt bu kokain sevkiyatlarıyla mı bağlıyor bunu? Yoksa bu Sezgin Baran Korkmaz'ın hikayesi içerisinde e, yapılan bir plandan işte Mehmet Ağar e, ve e, Süleyman Soylu'nun e, ve işte Ömer Faruk Ataş'ın e, bir araya geldiğine ilişkin e, bir iddiada bulunacak diye düşünüyorum. Ama Sedat Peker'in şöyle bir yaklaşımı var. E, şunu yaptı. Yani o daha önceki tweetinde dedi ki ya ben tatil döneminde, yaz tatilinde paylaştım. Çok büyük olayları, çok büyük dosyaları paylaşmak ettiği ilgiyi görmedi. E, şey yapmadı. İşte meclis açılınca belli ki şöyle beklentisi var. Ben bunları açıkladıkça mecliste milletvekilleri bunu tartışsın. İşte soru önergeleri, şunlar bunlar. Biraz daha böyle yani e, en azından yasama organından bir ses çıksın e, şeklinde bir strateji belirleyeceği gözüküyor. Yani bu anlattığı şey de yani özellikle orada sonra diyor ki Mustafa Çalışkan Bey Ömer Faruk Ataş'ı il dışına yollamıştı. Biraz önce anlatmıştım onu. Mustafa Bey İstanbul'dan tayin olunca Ömer Faruk Ataş'ı hemen İstanbul'a geri getirdim diyor. Yani Süleyman Soylu zaten bunlar açık kaynaklarda da yani böyle emniyet e, kulis haberlerinde de daha önce dile getirilmişti. E, Zafer Aktaş yeni emniyet müdürü işte bir Süleyman Soylu'ya yakın olduğu, işte Süleyman Soylu'nun bir ekibinin artık İstanbul'da oluştuğu yönünde. E, şimdi bir de tabii orada şeyi söylüyor. E, Sezgin Baran Korkmaz yurt dışına çıkışında Ömer Faruk Ataş'ın çok ilgisi var diyor. Yani o da ne? Sezgin Baran Korkmaz Olayını kısacık bir anlatayım ki bu tweet anlaşılabilsin. E, Sezgin Baran Korkmaz Amerika'dan getirdiği üç yüz milyon doları Türkiye'de aklamakla suçlanıyor. E, bunu aslında Türkiye ısrarla suçlamadı ama Amerika'da bir soruşturma açılınca bir dava açmak zorunda kaldı Türkiye. Sezgin Baran Korkmaz'ın da bu parayı akladığı iddiasıyla mallarına el konulmuştu ama çok şaibeli bir kararla mallarındaki e, tedbir kaldırıldı. E, yurt dışına çıkış yasağı da kaldırıldı ve Sedat Peker şu iddiada bulundu. Dedi ki dört Aralık günü Sedat, Sezgin Baran Korkmaz İçişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Orada Süleyman Soylu onunla görüştü ve Türkiye'den kaçmasını, hakkında bir tahkikat olduğunu, Türkiye'den kaçmasını söyledi dedi. Bunun üzerine Sezgin Baran Korkmaz beş Aralık'ta, yani bu görüşmeden hemen sonra yurt dışına kaçtı. Ve daha sonra mallarına tekrar tedbir kararı konuldu. Ama o arada bütün mallarını satması e, sağlanmıştı. Yani çok büyük bir skandal ve Sedat Peker bunun giriş çıkış saatlerine kadar anlattı. Yani hatta daha sonra e, meslektaşımız Tolga Şardan e, o emniyet merdivenlerinde nasıl oturup sigara içildiğine kadar, orada kimlerin olduğuna kadar e, çok böyle detaylı bir haber imza attı. Ama buna rağmen Süleyman Soylu ne yalanladı ne bu konuda bir açıklama yaptı. E, bu şeyde e, bu şaibeyi e, ortalığı bıraktılar. Şimdi Sedat Peker'in açıklamasından anlaşılıyor ki e, bu konudaki iddialarını sürdürecek. E, Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili bir Ekim'den itibaren yeni bu skandalı büyüten, ki çok büyük bir skandal gerçekten bu, bunu büyüten iddialar gelecek.